Muhterem Müslümanlar, haçtan daha döner dönmez masiyete yönelen insanların hali çok acıklı. Ya haçtan daha döner dönmez evinin kapısından girerken masiyet ve günaha yönelen insanların hali çok acıklı. Rabbim bizi nefsimizin şerrinden muhafaza buyur. Hocam burada bir şeye işaret etmek istedin herhalde. Tabii ya. Evde, mahallede uydu anten var. Televizyon da evin en mutena köşesine yerleştirilmiş. Hocam şimdi evde televizyon bir de değil artık. Misafir odasında bir tane, salonda bir tane, yatak odasında bir tane. Hatta hanım yemek yaparken ev hizmetlerinde sıkılmasın diye bir de mutfakta var ayrıca. Dahasını söyleyeyim mi Hacı Efendi? Yanında çoluk çocukla o filmleri seyretmek için utandığı için çocukların evine, odasına almış bir tane, bir tane kendisi için tahsis etmiş. Rahatlıkla o korkunç şeyleri seyredebilmek için. Ya, ya. Nasıl hacısın sen be hey Allah'tan korkmaz adam? Nasıl hacısın sen? Ya. Bundan evvelki Kültür Bakanlığı tarafından milyarlar sarf edilerek devlet bütçesinden hazırlanmış bir film. Bu filmde Osmanlı ecdadımıza sövülüyor. Ya, ya, ya. Bizden olmayanların da seyredeceği bu filme ecdadımız tam ters yönüyle takdim ediliyor. Akşam radyodan dinliyordum. Hali hazırdaki Kültür Bakanı arkadaş, bizim Çile arkadaşımız, 12 Eylül'de zindandayken o da beraberimizdeydi. Hali hazırdaki Kültür Bakanı'nın sesi geldi radyodan. Ben yar-ı ağyarın önünde ecdadıma sövdüremem, bu filme müsaade etmem diyor şimdiki Kültür Bakanı. Cenubi Şarki'de, Hatay'da mı nerede bir yerde bir vaiz kardeşim, Lübnan'a yaptığı akında 200 mümini paramparça eden bombalarıyla korkunç ve adi Yahudi'ye katil Yahudi dediği için tutuklanıyor muhterem müminler, duyuyor musunuz? Ya, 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 ya muhterem Müslümanlar. Ama bakınız, ben 71 yaşındayım ve 48 senedir kürsüdeyim. Hiç ümidimi kesmedim. Çelik gibi imanımla ısrar ediyorum. Allah'ın dediği olacak inşallah. Teala.
Seni bu memleketin gerçek efendileri, arşa inanan, Allah'a el açan, alnı secdeye gelen, Kur'an nuruyla kalbi yıkanan, ruhu Hazreti Muhammed'in ışığıyla ışıklanan, tarihine bağlı memleketin asil evlatlarıdır. Onun için ben ümidimi hiç kaybetmiyorum. Müslüman Türkiye'miz kıyamet sabahına kadar iman ve aşkın beldesi olmaya devam edecek inşallah.